Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle futbol oyunundayız arkadaşlar. Kardeşim yanına lütfen kullanacak deyip duruyor arkadaşlar sabahtan beri. Sus diyorum, susmuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Susmuyor, ne yapabilirim? Bir dakika arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi ligde birinciyiz. Tamam Çınar, tamam, gösteriyorum hesabını. Arkadaşlar hemen Çınar'ın hesabını göstereyim size. Bir dakika. Tamam gösteriyorum Çınar, sus sus. Bak girdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabı bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar'da Azerbaycan Türk çok az arkadaşlar Çınar'da. Benim hesap da böyle arkadaşlar, yani benim yani oto kadro yapıyorum böyle arkadaşlar. Yani şunlar arkadaşlar. Oyunu beni koymuşlar arkadaşlar. Ali diye biri var. 31 şeyi gösteriyor. 31 yazıyor kenarında da.
Evet arkadaşlar. Yazıyor.
Arkadaşlar hemen size bakayım, maça giriyorum. Çınar susman için ne yapmam gerekiyor? Çınar. Tamam lan alacağım lan. Söz veriyorum alıyorum. Söz veriyorum alacağım diyorum Çınar işte. Neyse.
Ben girene kadar maçı durdum.
Bekle.
Girene kadar maçı durdum.
Bir gol atacağım ama. Tamam durdurdum.
Tamam. Girmedim daha, girmedim daha, girmedim daha.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu Çınar'ın susması için bunları yapıyorum.
Girmedim daha. Girmedim daha, girmedim daha, girmedim daha. Girmedim daha, girmedim daha, girmedim daha.
Girdin lan, girdin işte.
Yani
Girdin Çınar işte ya. Arkadaşlar neyse biz devam edelim.
Superb goaltending from the keeper.
Nereye?
Here's the pass.
Hadi.
He goes full swing for that shot.
Gol arkadaşlar, golü 7 adam.
Goal of the game.
Gördüğünüz gibi gol şöyle bir vurdum.
Abi ben gelişmiş paka diyor.
Tamam Çınar, söylemene gerek yok bunları.
5.
Nice defense.
5. Abi 5.
The score is 0-1. It's a smart pass.
Long pass.
Alma alma, ben adamı döveceğiz arkadaşlar ya.
That's a terrific save against the attacker. Interception. Good pass. And the assistant referee calls an offside.
Offside mi? Neyse.
Long pass. It's a smart pass. There will be 3 minutes of added time.
Evet.
It's always infuriating to miss such an important chance.
Out ya.
Ne?
Biraz daha kenara alsaydım arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle tam şu kısma doğru gidiyor. Aynen. Düz olması gerekiyor.
The referee signals for half time.
Arkadaşlar birinci yarı bitti. İkinci yarıya gireceğiz.
Here we go again. Nice tackle.
Arkadaşlar full olması gerekiyor aslında da.
Here's the pass. It's a smart pass. Could be a danger here.
Ne?
Superb goaltending by the keeper.
Arkadaşlar itiyorlar ya.
Bam bam
Ambitious pass.
FIFA oyunda olmasa oyun fıstık gibi de.
bam
He's injured.
Faul mü? Bir git hoca ya.
Long pass.
Arkadaşlar bu arada 15 saatim nasıl geçiyor? 15 saatin ilk günü.
He takes the shot. He missed the target.
Nasıl geçtiğini aşağı yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Substitute.
abi.
Arkadaşlar 15 tatil olduğu için şöyle yeni bir oyun indirdim. 15 tatile özel.
Ambitious pass. The next few minutes could be decisive.
Belki seversiniz diye arkadaşlar.
Good pass.
Arkadaşlar şu an dışarı çok güzel kar yağıyor.
Nice defense. Defender got the ball away cleverly. Here's the pass. It's a smart pass. They're all under pressure with only a few minutes left. Pass has been cut out. He loses the ball to a solid challenge. It's always infuriating to miss such an important chance.
Tüh be, avuta çıkıyor arkadaşlar. Öyle attım. Top da avuta çıkıyor.
Böyle böyle.
Ben maça gidiyorum.
He might get through. There will be 4 minutes of added time. That's an important interception. Great save. It's done. The more aggressive team emerges victorious.
Arkadaşlar, ikinci yarı da bitti. Maç, kusura bakmayın, annem evi temizliyor ve arkadaşlar yendik. Arkadaşlar, bu video küçük bir tanıtım içindi. Oyunun tanıtımını. Güzel bir like gelirse arkadaşlar, bunun ikincisini de çekeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.